İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak burada olmaktan büyük onur ve gurur duyuyoruz. Öncelikle bunu paylaşmak isterim. 7-8 ilden davet aldık ama bugün Diyarbakır'da bunu İzmir dışında ilk kez Diyarbakır'da gerçekleştiriyoruz. Bunun içinde tabii bizim tarafımızdan ayrı bir önemi var. Çünkü kadim kültürleri buluşturan bu kentte olmaktan dolayı bunu tüm Türkiye'ye yaymak adına, bu projeyi duyurmak adına burayı çok büyük bir işbirliği kapısı olarak görüyoruz.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin bir kadın kenti, kadın dostu bir kent yapmak yönünde önemli projeler hayata geçireceğimizin sözünü vermiştik. Bu kenti bir kadın kenti yapmak ve bu anlamda yapılacak tüm projelerde kadın odaklı, cinsiyet eşitlikçi projeleri hayata geçirmek noktasındaki mücadelemiz ve çabamızı defaten dile getiriyoruz. Ülkemizde derin bir yoksulluk var ama bunun en boyutlu halini biz kadınlar olarak yaşıyoruz ve biz kadınların özellikle günlük yaşamlarında kullanabilecekleri çok temel ihtiyaçlarını bile karşılayamadıkları bir dönemdeyiz. Hem kadınların farkındalıklarını arttırmak hem de bu tarz ihtiyaçlarını karşılamak adına birçok projeyi gerçekleştireceğiz ama İzmir Büyükşehir'in hayata geçirmiş olduğu Adettendir Üretiyor projesinin biz burada da yaşamsallaştırılması, burada da yaygınlaştırılması gerektiğini düşündük projeyi gördükten sonra. Biz de kendi özgünlüğümüzde pilot bölgemiz olan Ben û Sen Mahallesi'ndeki kadınlarla bunları gerçekleştirmek istedik.